Bayramdan sonra iş yapar duruma gelecekken bir de bu iş çıktı başımıza. Rica ediyorum lütfen bu kaldırımlar tekrar yapılmasın.
Atatürk Caddesi esnafı caddede kaldırım yenilemesine başlayan İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne seslendi. Kaldırımların henüz yeni olduğunu söyleyen esnaf bu çalışmanın gereksiz olduğunu belirterek kendilerini de mağdur edeceğini söylediler.
Atatürk Caddesi esnafları olarak mağduruz. Bayram ertesi dükkanlarımız kapalı. on beş gündür evlerdeyiz. Buna rağmen bir de belediye ve e, İzmir Belediyesi'nin desteğiyle kaldırımlarımızı kırıyor. Kaldırımlarımızı kırarken e, dükkanlarımıza maddi zarar veriyor. Zaten esnaf para kazanmıyor. Bir de dükkan mı tamir edecek? Bu işin sonlandırılması için belediye başkanından rica ediyoruz. Lütfen bu işi sondur başkanım. Eski kaldırımlar tamirat olsa iş görür. Günah bu e, yapılan masrafa. E, beton döküleli daha iki sene oldu. Bunu da İzmir Belediyesi yaptı. Aynı şekilde şimdi müteahhite verilmiş, yıkılacak, tekrar aynısı yapılacak. Bu e, ama yoluna beton dökecekmiş sadece. Farklı olarak. Bordürlerini düzelsin, kırık yerleri yapsın, biz buna razıyız. Zaten her dükkan önü de kırık değil. Birkaç tane dükkan önü kırık. Lütfen başkanımız buna bir müdahale etsin, bu işi bu şekilde halletsin inşallah.
İzmir Büyükşehir Belediyesi özellikle çarşı bölgesi başta olmak üzere Tire'nin pek çok yerinde altyapı çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Atatürk Caddesi'nde de kaldırım yenileme çalışması için yıkım başladı. Fakat cadde esnafı duruma tepki gösterdi. Basit bir tamirat işlemiyle kaldırımların yenilenmesinin mümkün olduğunu söyleyen esnaf, bayram sonrası iş yapabilmeyi beklerken kaldırım çalışmasından dolayı tekrar mağduriyet yaşamak istemediklerini söyledi.
Kaldırımlarımız gördüğünüz gibi yepyeni, daha yeni yapıldı. iki yüz sene önce yapıldı. Hiçbir şeyimiz yok. Ee, mağduruz. Bayramdan sonra iş yapar duruma gelecekken bir de bu iş çıktı başımıza. Rica ediyorum lütfen bu kaldırımlar tekrar yapılmasın.